Yani bunu diss olarak kabullenmeyin. www.mobilfull.net, www.mobilkral.net ve Antepli bela her zaman siker. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Valentine. Başlıyoruz. Eyleşme benimle ulan sefil, elimi tersiyle iterim seni ben sikik. Mobil flow sikikleri gelin hadi hepiniz siker siker çoğaltırım sizi ben bilakis. Çok mu ittim tatlım, adımı sayıkladım. www.mobilfull.net, www.mobilkral.net sikildiniz. Karalama adımı, yapma bana hata. Düne kadar iyiydim, bugün mü kötüyüm ya? Bu zamana kadar siktiğim oluyor yalama. Uzattım başını da fazla konuşma. Adınızı yazarım sanal alemin kaşarlık yuvasına. Ve de Valentina, yanlış yapma bana ve de çekerim altıma. Yaktırdın yine bana son sigaramın abadını siktiğimi sizin gibi hayvanları. Ortam olmuş mu gokofti neden olsa tristati of. Lezbiyen takılıyor hobi şimdi gamayı göte yiyenler haykırıyor deli gibi. Oğlum ruhu senin gibi adam satan çakallar. Kardeş deyip kardeşlere yarı yolda bırakanlar. Karı için geçip hadi etek altı saklananlar. Senin gibi adamı sikeyim adam diye dolaşıyorsun amcık. Ve de siktim öldü. Hadi arada bir beni ara, bir de gözlerine sağ sola sen bir tara. Bugün yine gelecek mi Antepli bela? Beni görünce evladım korkudan kusma. Benimle saygını bozma, kusurunu yapma. Çeker sikerim ananızı altıma.